Sevgili gençler merhabalar. Yeni bir video ile daha beraberiz. Bu videomuzda 2023 Milli Savunma Üniversitesi Askeri Öğrenci Aday Belirleme Sınavında çıkmış fizik sorularının önce analizlerini ardından çözümlerini beraber inceleyeceğiz. Bu sınav daha önceki yıllarda çıkmış MSÜ ve tyt fizik sınavlarına göre oldukça basit düzenlenmiş. Konu başlıkları olarak hemen hemen neredeyse aynı ama içerik olarak biraz daha basit tutulmuş. Şimdi bunların zorluk dereceleri, analizlerini yapalım. Arkasından sorular nasıl sorulmuş çözümlerini beraber inceleyelim. Evet, şimdi birinci sorumuz fizik bilimine giriş başlığı altında gelmiş ve bu başlık altında bize temel büyüklükler ile türetilmiş büyüklükler olup olmadığına dair bir soru sorulmuş. İşte sorun içerisindeki büyüklüklerin. Bunu 5 üzerinden 2 ile yıldızlandırdım. Çok zor olmayan bir soruydu. İkinci sorumuz hareketten gelmiş. Harekette bir aracın hangileri yapıldığında hızının değişeceği, yani ivmeli hareket yapacağı burada sorulmuş. Basit bir soruydu. 5 üzerinden 2 ile yıldızlandırdım bu soruyu. Üçüncüsü madde ve özellikleri. Hemen hemen her sene benzer bir soru gelmekte bu soruyla ilgili. Bu soruda bize bir sıvının içerisinde yoğunluğu sıvıdan büyük, küçük ya da eşit olan bir cismin denge konumu soruluyor. Hemen hemen her sene aynı soru sorulduğu için pek zor olmayan bir soru ama küçük bir ayrıntı var. Eğer o ayrıntıyı gözden kaçırırsak açıkçası bu soruyu yanlış yapıyoruz. Dolayısıyla bunu 5 üzerinden 3 ile yıldızlandırdım. Dördüncü sorumuz ise ısı ve sıcaklık başlığı altında gelmiş. Birbirine temas eden su ile buz arasında ısı alışverişi olup olmayacağı, hangisinin iç enerjisinin diğerinden daha büyük olduğuyla ilgili bir soru. Çok zor olmayan bir soru tekrar. Bunu da 5 üzerinden 2 ile yıldızlandırdım. Beşinci sorumuz elektrik devreleriyle ilgili. Bu elektrik devrelerinde eğer bir lambaya bağlı olan kesit alanı daha büyütülmüş veya uzunluğu arttırılmış bir telin bu lambanın parlaklığında oluşacak değişimi soruyor bize. Zor olmayan bir soruydu. Sadece biraz işlem yapmamız gerekiyor. Bunu 5 üzerinden 3 ile yıldızlandırdım. Altıncı sorumuz ise hemen hemen 2 yılda bir mutlaka gelmiş Dalga hareketlerindeki yay dalgalarıyla ilgili soru. İşte hangi nicelikler değiştirilirse dalganın dalga boyu veya frekansı değişir. Bunun tartışıldığı, araştırıldığı bir soru olmuş. 5 üzerinden buna da 2 yıldız verdim. Ve şu ana kadar gelmiş en basit soru TYT ve MSÜ sınavında optikte renklerle ilgili soru. Zaten bunu da 5 üzerinden 1 ile yıldızlandırdım. Bunların ortalamalarını aldığımızda ise bu sınavın zorluk derecesi gördüğümüz gibi %42 olarak çıkıyor. Evet, şimdi sorularımıza bakalım. Nedir, ne değildir? Siz de kendi kararınızı buna göre verin gençler. Şimdi birinci sorumuzdan başlıyoruz. Bir ütünün elektrik enerjisi kullanılarak ısıtılması süreciyle ilgili yargılarında birimleri verilen niceliklerden hangileri fizikteki temel niceliklerdir? 1. Ütü 220 voltluk gerilim sağlayan prize bağlanıyor. 2. Ütü içindeki bazı tellerden 12 amperlik akım geçiriliyor. 3. Ütünün gücü 1800 watt'tır. Evet gençler, aynı sıcaklık gibi ya da kütle gibi temel büyüklüklerden birisi de elektrik akımıdır. Dolayısıyla elektrik akımı temel bir büyüklük iken ki bunun birimi bildiğiniz gibi I ile gösterilirdi ve bu da V eşittir I çarpı R bağıntısında işte I'ya ve R'ye bağlı olarak biz de potansiyel değerini bulurduk. Buna göre I'ya ve R'ye bağlı olarak potansiyel değeri türetilmiş bir büyüklük iken ütü 220 voltluk gerilim sağlayan prize bağlanıyordaki 220 volt türetilmiş bir büyüklüktür. O zaman bir yanlış, 2 doğru olacak. Güç ise I kare çarpı R bağıntısı ile bulunur. Yani bir ütünün gücü akımın karesini dirençle çarpımı sonucunda gücü bulunur. Sonuçta güç burada akım ve direnç bilinmesi durumunda ancak bulunabilen bir büyüklük olarak geçiyor. Dolayısıyla güç de türetilmiş bir büyüklük olup yalnız ikinci ifademiz temel büyüklük olacak. Buna göre doğru cevabımız B şıkkıdır gençler. İkinci sorumuz, otomobillerde bulunan aygıtlardan hangilerinin yardımıyla otomobil ivmelendirilebilir? Gençler önce ivmenin tanımını bir hatırlayalım. İvme nedir? Bir aracın hızındaki artış veya azalış. Yani sonuçta bir aracın eğer hızı değişiyorsa o araç mutlaka ivmeli hareket yapar. Şimdi gaz pedalı, biz gaz pedalına bastığımız zaman biz ne yaparız? Arabanın hızını arttırırız. O zaman arabanın hızında bir değişim olacağı için gaz pedalı ivmelenmeyi sağlayan bir araçtır.
2. Fren pedalı. Biz fren pedalına bastığımız zaman arabayı yavaşlatır. Yani hızını değiştiririz. Bu hız değişimi yine ivmeli bir harekete sebep olacağı için ikinci ifade de doğru olacak. 3. Direksiyon. Şimdi gençler, biz direksiyon, araba bir tarafa doğru giderken biz direksiyonu sağa veya sola kırdığımızda aracın belki hız büyüklüğünü değiştiremeyebiliriz. Ama araç bu yönde, yukarı yönde gördüğünüz gibi V hızıyla giderken araç direksiyonunu kırıp sağa doğru V hızıyla gittiği zaman sonuçta hız bir vektörel büyüklük olduğu için bu aracın gördüğünüz gibi hızındaki değişim kök 2V kadar olur. Yani aracın hızı ilk durumda V, son durumda V iken vektörel büyüklüğe bağlı olarak aracın hızında kök 2V kadarlık bir hız değişimi olur. Bu hız değişimi ise aracın ivmeli bir hareket yaptığı anlamına gelir. Yani siz aracın hızının büyüklüğünü değiştirip değiştirmemeniz önemli değil. O aracın hızının yönünü değiştirdiğimiz zaman bu da onun ivmeli hareket yapacağı anlamına gelir. Dolayısıyla direksiyon da bunu sağlayan bir durum olacak. Verilen ifadelerin üçü de bu durumu sağlayıp doğru cevabımız E şıkkı olarak bu soruda alınacak. Evet gençler, bir sonraki sorumuz. Oda sıcaklığındaki ıhlamura aynı sıcaklıktaki limon sıkıldığında homojen limonlu ıhlamurun öz kütlesi D oluyor. Ihlamurun içine düşen ve sıvı geçirmediği kabul edilen K, L ve M limon çekirdekleri düştükten sonra sıvı iyice karıştırılıp durgun duruma geldiğinde çekirdeklerin şekildeki dengede olduğu, yani K'nın yüzdüğü, L'nin askıda kaldığı ve M'nin battığı gözleniyor. Daha sonra limonlu ıhlamura bu karışımla aynı sıcaklıktaki 2D öz kütleli bal eklenerek bir süre karıştırılıp bekleniyor. Oluşan homojen ballı karışım durgun hale geldikten sonra ise çekirdeklerin denge konumu tekrar gözlemleniyor. Buna göre ballı karışım içindeki K, L ve M çekirdeklerin durumlarıyla ilgili işte aşağıdaki verilenlerden hangisi doğru olur denmiş. Şimdi gençler, ilk durumda limonlu ıhlamurun yani karışım öz kütlesi D'ymiş. Demek ki K işte yüzerken, L askıda kalırken M çekirdeği dibe batmış. Eğer ben bu Ihlamurun, limonlu ıhlamurun içerisine bal damlatırsam ki bu damlatılacak balın da öz kütlesinin ne olduğu söylenmiş 2D. O zaman D sıvısı ile 2D öz kütleli bal karıştırıldığı zaman ortaya öz kütlesi D ile 2D aralığında olan yeni bir sıvı karışımı elde edilecek. Mesela diyelim ki bu sıvı karışımın öz kütlesi 1,5D olmuş olsun. K'nın öz kütlesi D'nin öz kütlesinden, yani limonlu ıhlamurun öz kütlesinden küçük iken L'nin öz kütlesi bu karışımın öz kütlesine eşit. M'nin ise öz kütlesi bu karışımın öz kütlesinden büyüktür. Yani M'nin öz kütlesi 1.2D olabilir, 1,5D olabilir, 2D olabilir, ne bileyim 3D olabilir. Arttırabiliriz. Yani sonuçta öz kütlesi D öz kütlesinden daha büyük. Şimdi bizim yeni elde edeceğimiz karışımın öz kütlesinin örneğin D ile 2D aralığında 1,5D olduğunu kabul etmiştik. K çekirdeğini buraya atarsak K çekirdeği halen yüzer. Peki öz kütlesi D olan L çekirdeğini öz kütlesi 1,5 olan yeni karışıma attığımızda L'de ne olur? K'da olduğu gibi o da tekrar yüzer. Ama M'nin öz kütlesi 1.2 mi? 1,5 mu? 2D mi? 3D mi? Öz kütlesini bilemiyoruz. Buna göre M yeni durumda dibe batmış da olabilir, askıda kalmış da olabilir veya yüzüyor da olabilir. Dolayısıyla M'nin alabileceği 3 durum var. Bize bu soruda olabilirlik durumunu sorduğu için o zaman K ve L yüzer olacak. A şıkkında verilmiş. Başka var mı öyle bir şık? Zaten yok. M'de askıda kalma ihtimali var ki zaten biz bundan beraber bahsetmiştik. O zaman bizim bu sorunun doğru cevabını A olarak almamız gerekiyor. Evet gençler, dördüncü sorumuza geçtik. Ortamdan ısıl olarak yalıtılmış 0 santigrat derecede 50 gram buz ve 0 santigrat derece 50 gram su ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur? 1. Suyun iç enerjisi daha fazladır. 2. Birbirine temas ederlerse aralarında ısı alışverişi olmaz. 3. Aynı miktarda ısı alırlarsa sıcaklık değişim grafikleri aynı olur. Şimdi gençler bize 50 gram kütleli buz ve 50 gram kütleli Su verilmiş. Şimdi 50 gram kütleli buzu suya getirebilmek için biz buza ne vermemiz gerekir? Isı. Biz ısı verirsek ancak biz bunu 0 santigrat derecede 50 gram kütleli suya dönüştürebiliriz. Yani sonuçta bizim buzun 50 gram kütleli 0 santigrat derece suya dönüşebilmesi için ne vermemiz gerekiyor? Isı. O zaman örneğin bu verilmesi gereken ısı miktarı Q ise ve 50 gramlık suyun sahip olduğu ısı 6Q ise o zaman 50 gramlık buzun iç enerjisi 5Q kadarlık olması gerekir ki biz bu 5Q'ya Q kadar daha verelim ki ancak 50 gram 0 santigrat derecedeki su ile aynı konumda bulunabilsin. Dolayısıyla bu ikisinin iç enerjileri aynı değil. Suyun iç enerjisi buzunkine göre daha fazladır. Yani birinci ifade doğru olarak alınacak. Birbirine temas ederlerse aralarında ısı alışverişi neden olmaz? İkisi de 0 santigrat derecede. Suyun iç enerjisinin buzunkinden fazla olmasının bir önemi yok. Sonuçta şu anda ikisinin sıcaklığı da nedir? 0 santigrat derece. Aynı sıcaklıktaki maddeler birbirine dokundurulduğunda maddeler arasında ısı alışverişi olmaz. Dolayısıyla ikinci ifademiz de doğru. 3. Aynı miktarda ısı alırlarsa sıcaklık değişim grafikleri aynı olur. Şimdi aynı miktarda ısı verildiğinde önce su için çizelim. 0 santigrat derecede su ne yapar? Su direkt sıcaklığını arttırır. Sıcaklığa bağlı Q grafiğini çizmiş olalım. Bu ne için olacak? Su için. Aynı durumu buz için çizelim. Buzun sıcaklığa bağlı ısı grafiği. Buz 0 santigrat derecede. Buz önce ne yapar gençler? 0 santigrat derecedeki buzdan 0 santigrat derecedeki suya dönüşür, ardından sıcaklığını arttırır. Dolayısıyla bu iki maddenin de ısıya bağlı sıcaklık grafikleri maalesef aynı olmaz. Dolayısıyla verilen ifadelerden birinci ve ikinci ifadeler doğru olup cevap D olarak alınacak bu soruda. Evet, bir sonraki sorumuz. Yeterince uzun iletken bir tel, ampul ve iç direnci önemsiz pil, iletken kablolarla aşağıdaki bağlanarak ideal bir elektrik devresi kuruluyor. İletken teli ortadan ikiye bölerek elde ettikleri tellerle ahsen tellerden birini Merve ve Sevgi ise ikisini de kullanarak şekillerdeki devreleri kuruyor. Ahsen, Merve ve Sevgi'nin kurduğu devrelerdeki ampulün parlaklığı ilk devredekiyle karşılaştığında aşağıdakilerden hangileri doğru olur demiş. Şimdi gençler, bu şekilde verilen devredeki telin Biz kesit alanına S, uzunluğuna 2L, bu maddenin cinsine de Rho dersek, bir telin direnci nelere bağlıdır dediğimiz zaman R, Rho ile doğru, telin uzunluğuyla doğru, kesit alanı ile ters orantılıydı. Dolayısıyla biz bu şekili aşağıda Ahsen, Merve ve Sevgi'nin getirdiği duruma getirmek için ne yapıyoruz? Ortadan ikiye bu teli bölüyoruz. İlk durumda telin direncini biz 2R olarak almış olalım. O zaman ilk durumdaki devremiz şöyle olmuş oluyor bizim. Sanki bu ampule 2R'lik bir direnç bağlanmış gibi. Bu durumda bu ampul bir işte parlaklık veriyor. Şimdi Ahsen'in yaptığı duruma bakalım. Bu teli ortadan ikiye bölmüş. Yani direnç varken buna direnci R olan bu teli bağlamış. Dolayısıyla bunu üreticinin değeri değişmiyor. Yine ilk durumdaki gibi kalıyor. Bunu da V olarak alalım. Bu Ahsen'in yaratmış olduğu durum. Şimdi Merve bunları gördüğümüz gibi birbirlerine seri bağlıyor. Yani şu duruma getiriyor. R, R ve ampul, bu Merve'nin yapmış olduğu düzenek. Yani sonuçta bu ampule seri bağlı olan direncin toplam değeri ne kadar olacak? 2R. Şekil 3'te ise Sevgi bunları birbirlerine paralel olacak şekilde bağlıyor. Bu da Sevginin kurmuş olduğu düzenek. Bu R, bu R, şurada da halen ampulümüz var. Birbirlerine paralel bağlı dirençlerin eşdeğeri 1 bölü R üssü eşittir 1 bölü R artı 1 bölü R'den, ki bunu ben sizin için şöyle bir hesaplayayım. Burası 2 bölü R yapar. R üssü de burada ne yapar? R bölü 2. Evet. İlk duruma göre bu ampule 2R seri bağlı direnç varken Ahsen bunu neye getirmiş? R'ye. Yani direncin değeri düşerse devreden geçen akım şiddeti ne olur? I1 diyelim ona. Akım şiddeti artar. Akım şiddetinin artması lamba parlaklığının artması anlamına gelecek. O zaman Ahsen'in kurmuş olduğu devrenin parlaklığı artar. Merve ilk durumda 2R idi. Kendi yapmış olduğu sistemde yine ampule bağlı eşdeğer direnç 2R gördüğümüz gibi. O zaman burada herhangi bir değişme söz konusu olmaz. Üçüncü durumda da gördüğünüz gibi eşdeğer direncimiz R bölü 2. İlk duruma göre Toplam dirençte azalma olduğu için 3. devredeki akım şiddeti de artar. Akım şiddetinin artması lambadan geçen akım şiddetinin artmasına, yani lamba parlaklığının artmasına sebep olur. Yani sevginin kurmuş olduğu sistemde de lambanın parlaklığı ilk duruma göre ne olur gençler? Artar. O zaman bizim doğru cevabımız E şıkkı olarak alınacak. Bir sonraki sorumuza geçtik. Şarjlı bir diş fırçası içindeki elektrik motoru sayesinde fırça başlığını şekildeki düşey doğrultuda dik yönlerinde titreştirmektedir. Motora bağlı bir düğme ile başlığın genliği değiştirmeden daha çabuk ve daha yavaş titreştirmesi sağlanabilmektedir. Altay bu titreşim hareketleriyle bir ipte dalga üretmek ister. Bunun için kalınlığı ve gerginliği her yerde aynı olan ipin bir ucunu diş fırçasının başlığına, diğer ucunu ise duvara bağlar ve motoru çalıştırdığında ipte şekildeki gibi dalgalar oluştuğunu gözlemler. Daha sonra Altay ipte oluşan dalgaların süratini ve frekansını azaltmak için genliğini değişmeyen iple ve diş fırçasında diğer değişkenleri sabit tutarak ayrı ayrı değişiklikleri yapar. Bu değişikliklerle ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Şimdi gençler ne yapıyor burada? Daha sonra oluşan dalganın süratini ve frekansını azaltmak için, yani hem sürati azaltacak hem de frekansı azaltacak. Bunun için aşağıdakilerden hangilerinin yapılması gerekir diyor. Şimdi gençler, eğer biz bu dalgada oluşan dalgaların süratini azaltmak istiyorsak kullanılan malzemenin kalınlığını arttırmamız gerekir. Yani süratin azalması sadece oradaki kullanılan telin ya da ipin kalınlığının arttırılması ile sağlanabilir. O zaman süratini azaltmak için ip kalınlığı arttırılmalı. Frekansın azalması ise, yani bu başlık saniyede 100 kere dönüyorsa saniyede 50 kere veya saniyede 10 kere döndürmeliyiz ki bu ip daha az titreşebilsin. Bu ip daha az titreşirse o zaman kendisi ipte oluşacak dalgaların frekansı da daha az olur. O zaman bu motorun dönme hızını yavaşlatmamız gerekir. Şimdi buna göre şıklara bir bakalım. Başlık daha çabuk titreştirilmeli demiş. Şu sürati azaltmak için olmaz. Daha ince ip kullanmak olmaz. Daha kalın ip kullanmalı. C şıkkı olabilir. D daha kalın ip kullanmalı. Bu da olabilir. Başlık daha yavaş titrettirilmeli.
E şıkkı olmaz. Şimdi o zaman biz C ve D'ye yoğunlaşacağız. Frekansı azaltmak için başlık daha yavaş titreştirilmeli. Evet, bu şıkkımız oluyor. Başlık daha çabuk titreştirilmeli. D şıkkı olmaz. O zaman bizim bu sorunun doğru cevabı C şıkkı olarak alınacak. Ancak yapılacak bu iki değişiklik bu istenen değişimleri bize verebilir. Evet gençler, son sorumuza geldik. Kuramsal olarak ışığın renkleri 3 farklı rengin farklı şekilde birleşimiyle açıklanır. Buna göre sadece kırmızı ve sadece mavi renkli ışık veren iki projeksiyon cihazından çıkan ışınlar beyaz renkli bir perde üzerinde aynı alanı aydınlattığında aydınlık alanın rengi ne olur? Şimdi gençler, ışınlarımızdan birisi kırmızı olacakmış. Kırmızı ışınlarla yüzey aydınlatılacakmış. Beyaz bir yüzey. Yüzeyi şöyle beyazmış gibi düşünün. Aynı şekilde bu yüzeye biz bir de ne düşüreceğiz? Mavi renkli ışın. Bu biraz yeşil gibi oldu. Mavi renkli ışın düşürecekmişiz. Şimdi gençler, ana renklerden kırmızı artı yeşil birleşirse bize sarıyı verir. Kırmızı artı mavi birleşirse magentayı, yeşil artı mavi de birleşirse çiyan rengini verir. Bu bildiğimiz gibi temel bir soru olmuş. Burada kırmızı ve mavi renklerin birleşimiyle o beyaz perde üzerinde ne olduğu soruluyor. O zaman bizim doğru cevabımız B şıkkı olacak. Gördüğünüz gibi bu soru oldukça kolay. Sadece bizim ana renklerin birleştiklerinde hangi rengi verdiğini bilmemiz yeterli bu sorunun çözümü için. Evet gençler, bu son soruyla beraber 2023 Milli Savunma Üniversitesi sınavında çıkan fizik sorularında çözümünü yapmış oluyoruz. Sizin de değerlendirmelerinizi, zorluk derecesini hangi düzeyde gördüğünüzü açıkçası merak ediyorum. Lütfen bu videonun altına yorumlarınızı atmayı unutmayınız. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.